Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hızlı bir şekilde 100 tane brainrot bulmaya çalışacağız. Normalde şu ana kadar 31 tane bulmuşum. Size de yapacağım küçük bir taktiği göstereyim hemen. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Burada oyuncuları gizleyebiliyorsunuz. Daha rahat oynamanızı sağlar. Çok fazla görmenize gerek yok. Şunları da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce bulduğumuz brainrotları gizlediğimiz zaman kafamızı karıştırmayacaktır. Onları tekrar tekrar almaya çalışmayız. Böylelikle etrafa baktığınız zaman kolay bir şekilde toplamadığınız brainrotları görebilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde bu videoda arkadaşlar 100'e tamamlamaya çalışacağım. Bakalım 100 tane birden bulabilecek miyiz? Bu arada şurada bir şey gördüm sanki. Tamam, bunu da aldım. İlk kez tamamlamaya çalışıyorum 100'e. O yüzden bilmediğim şeyler olabilir oyunda. Hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışacağım ama. Şurada da bir ağaçta bir tane gördüm. Ağacın üstüne şunun üstünden mi atlıyoruz? Tahminimce farklı <laughs> yolları da olabilir ama ben bu şekilde yaptım. Şurada da bir tane gördüm. Aa bak, arkada öbür tarafta da gördüm. Bu arada sandığı açacağım ama öncesinde birazcık toplayayım ki belki daha nadir bir şey çıkar o sayede. Şunları topladım. Başka var mı başka? Şurada sanki brainrot mu acaba? Şu tepedekini nasıl alacağım ya? Oraya kadar uçuluyor mu? Aa, şurada bir tane var bak. Arkaya saklanmış. Şuradan tırmanmanın yolu var mı acaba? Nasıl tırmanabiliriz oraya? Şunu aldık da bunun üstüne çıkılmıyor. İçine gizlenmiş bu arada. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Ağaçtan ağaca mı atlamak gerekiyor? Evet, sanırım doğru bir şey yaptım. Şurayı da aldım. Kaç tane oldu? 40'a yakın topladık. Bakalım 100'e ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Buraya çıktık. Burada bayağı bir brainrot var bu arada. Bir dakika. Ha, tamam, güzel. Bunu da almayı başardım. Bu arada buraya çıktığımız zaman bayağı bir brainrot toplayabiliyoruz sanırım. Şöyle atladım. Güzel, bir tane daha aldık. Bunun içine nasıl giriliyor bilmiyorum. Vardır belki bir taktiği. Bilen arkadaşlar yazabilir. Bu arkadaki olay ne? Orada parkur gibi bir şey var. Yani obi tarzında bir şey yapmışlar galiba. Zıplaya zıplaya bulmamız gerekiyor. Bu arkadaşlar ne yapıyor burada? Bunlarla konuşulmuyor ama neyse, toplamaya devam edelim. Kesin bunun içinde dışında bir yerinde bir şey vardır diye tahmin ediyorum ama nasıl girileceği konusunda bir fikrim yok. He, bunu çalıştırıyoruz galiba. Ama şey yok ki, bende 750 falan olması lazım sanırım. Böyle atlaya atlaya mı <laughs> gidiyoruz dedim, aşağı düştü. Bu arada neden öyle oldu anlamadım ki. Hemen şu yoldan geleni alalım. Şu arkada da bir tane çıkmış. Bakın, şeyleri bulduklarımızı kapattığımız zaman rahat oluyor. Böylelikle hiç zorlanmadan bizde olmadığını anladık. Şurada bir tane var. Pipi kivi galiba o.
Şurada bir tane çıktı. Bunlar kendiliğinden sonradan da spamlanıyor galiba sürekli. Bakın mesela bu base açıldı ama içi boş. Aa, aşağı girdi. Burada bir tane vardı. Şunu toplayayım. Hızlı bir şekilde 100'e tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane daha bulduk. Sizde kaç tane totalde olduğunu yazabilirsiniz yorum kısmına bu arada. Ben bu videoda 100 yapmaya çalışacağım. Sonraki videoda da 200 vesaire deneyebiliriz. Bu arada buraya nasıl girildiğini bilmiyorum. Buranın base'in açılma süresi mi var acaba? Kendiliğinden açılıyor sanırım. Şunların üstüne atlayarak mı açacağız? Bir bakayım. Şöyle tekrardan öbür tarafa gitmek istiyorum. Sanırım başardık. Şöyle ilerleyeceğim. Burada almadıklarımız vardı galiba ya. Şu çatının üstündekini alabiliriz. Şöyle atlayalım. Şunu da aldım. Süper. Aa, şurada bir tane var. Şöyle kenarından geçsem bulur mu? Ya üstüne düşmemiz gerekiyormuş. Neyse tekrar çıkarız ya. Çok zor değil. Artık çözdük olayı. Şunu da kapayım hemen. Yolda bak gidiyor. Mistik geldi. Oo, bayağı bir bulduk şimdi. Bir tane de şunu alacağız. Şempanzini de geliyor. Şunu da aldık. Çok güzel. Şunların içinde tekrar spamlanıyor mu acaba? Şurada bak bir tane daha çıkmış. Gördüm, brainrot var orada. Arkada bir tane daha var. Şunu da aldık. Bu arada bayağı hızlı topladık arkadaşlar. 100 olmak üzereyiz neredeyse. Sizde kaç tane varsa adet yazabilirsiniz bu arada. Amacım bu videoda 100'e ulaşmak. Dediğim gibi daha sonra 200'e ulaşmaya çalışacağım. En sonunda finalde tamamını topladığım bir video yapmayı düşünüyorum. Şöyle şuradan çıkamayız da şöyle ağaca tekrar bir çıkalım. Şunu nasıl alacağım ya? Şuradan atlasam. Oraya nasıl atlayacağım? Çatıya çıktıktan sonra mı acaba şey yapmamız gerekiyor? Bir dakika, ben onu çözmeye çalışacağım ama çatıya çıkmak için önce öbür tarafa atlayacağım. Balerini bakalım alabilecek miyiz? Şuradan atladım çatıya. Buradan da böyle atlayacağız galiba. Taktiği çözdük. Tamam. Ya belki dediğim gibi başka yolları da vardır arkadaşlar almanın ama ben kendimce böyle çözüm buldum. Sizler farklı bir şeyler deneyebilirsiniz. Bak çatılarda bir şeyler var, görüyorum yine. Şunu bir alalım. Bunu bulduğumuz için bunun silinmesi lazım artık. Etrafa bir tekrardan bakayım. Bazen spamlanıyor. Gözden kaçabiliyor. Tekrar ağacı kullanacağım. Bunlarla konuşuluyor mu bilmiyorum. Etkileşime girilmiyor şu anda. Şöyle devam edelim bakalım. Yeni bir şey çıkmış mı? Şu base'ler açılsa içine gireceğiz de nasıl girildiğini bilmiyorum şu an. Atlayamadım, bir dakika pardon. 57 tane toplamışız, fena değil. Bu videoda arkadaşlar 100'e kadar deneyeceğim. 100 yapmaya çalışacağım. Şöyle.
Atladık ama şuradaki eşyalardan atlayarak denedim bir şeyler ama eşyaların üzerine duramadık ki. Aşağıya düştüm yani. Onun başka bir taktiği mi var bilmiyorum. Mesela şurada ağacın tepesinde var. Ağacın tepesine nasıl çıkacağız onu da bilmiyorum. Şöyle. Aa bak burada düşmedik. Güzel. Düşmedik de tekrar atlayamıyorum ki. Nasıl çıkacağız tekrar oraya? Ölmek mi gerekiyor? Ben buraya atlayamayacağım ya bir daha herhalde. Sürekli yok deniyorum da olmuyor. Maalesef atlamamız gerekiyor galiba. Şuradan bir ölelim biz en iyisi. Aa altta bir tane daha varmış. Peki onu nasıl alacağım ki? Yani onu almak imkansız gibi bir şey. Altta duruyor. Deneyeceğiz bir şeyler ama ne oldu? Aa gizli bir şey var burada. Şöyle öbürünü de aldık, üstüne atlayıp <laughs> çok güzel bir şey yaptık ama tekrar tırmanıyor. Var mı üstünde bir şey daha? Yok. Bunları <laughs> yakalayabilir miyiz? Çok zor ya. Bir dakika. Şunu ağacın tepesinden alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir gidelim tekrardan. Aşağıda yeni bir şeyler çıkıyor mu acaba? Bak şurada da bir şeyler var ama nasıl alacağımızı bilmiyorum orayı. Merdivenli bir base vardı. Oradan direkt ağacın üstünden tekrar bir yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda çok fazla bir şeyler var. Bak öbür tarafta özellikle birkaç tane brainrot gördüm arkadaşlar. Şöyle hemen şunun üstünden gidelim. Şu ağaçların tepelerinde hep bir şeyler oluyor illaki. Onlara dikkat edin. 60 tane topladık bile. Fena değil bence şu an başlangıç için. Mesela şunlara basılıyor mu? Yani etkileşime giremiyorum. Basmayı falan denedim ama bilmiyorum, <laughs> bir şey değişmedi. Şöyle ilerleyelim. Bak burada bir şeyler var. Ama bunun içine girince tekrar çıkılmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani ölmek gerekiyor. Aşağı atlamadan da tekrar başa dönemiyoruz. Mecbur atladım yani. Yapacak bir şey yok ona. Tekrar etrafta bir şeyler çıkıyor mu? Ona da dikkat ediyorum da. Yani artık çıkmıyor galiba. Genellikle ya yoldan bulacağız ya da ağaçların tepesinden. Şöyle ilerleyelim. Basamaklı olan şu kutudan açacağım ama birazcık biriksin, nadir bir şeyi düşürmek için yapıyorum. Önce kolayları toplayalım ki kolaylar falan çıkmasın diye yapıyorum. Kutuları o yüzden almadım. Şöyle aşağıdaki mağaraya falan da gireceğiz ama şurayı önce bir bitirmek istiyorum arkadaşlar. Burada eksik bir şeyler vardır mutlaka almadığımız. Şöyle hızlıca bir bulalım. Mesela şurada var. Bir tane tepede var. Şunu alabiliriz. Çatıdakini alabiliriz. Zaten buradan düşmemize gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle derken düştük. Çok güzel. Bak burada da bir şeyler var, basamaklar.
Şurada bir şey görüyor gibiyim ama gölge var bir tane. Birazdan o mağara gibi bir yere de gireceğim ama öncelikle şu tepedekileri bir toplamak istiyorum. Şu çatıda panda var. Pandayı alırsak 63 tane olacak onu da alırsak. Sonra mağaraya falan bakarım. Çok kötü atladım bu arada. Aa, burada bir şey buldum. Bak, kötü atlamamızın bile bir işe yaraması çok iyi oldu. <laughs> Onun orada olduğunu bilmiyordum bu arada. Şöyle tekrar gidelim. Şu pandayı almam gerekiyor. Bir de timsaha atlayabilir miyiz buradan? Zor. Aslında yaklaştığı zaman alırım onu. Buraya doğru yaklaşıyor hep. Buradan üstüne atlamamız gerekecek. Önce pandayı alalım. Sonra gelip onu alırız diye düşünüyorum. Şurada şöyle bir şey... Aa, anladım. Bunu açsam bile yine gidemeyeceğim ki. Sonrakine nasıl zıplayacağım? Kafam karıştı. Ara sıra mı açılıyor? Ne oluyor? Tamam, pandayı alalım. Onu ben çözdüm galiba. Hamburgerlerin üzerine atlayarak ilerlememiz gerekiyor sanırım. Buraya çıkmanın kolay bir yolu var mı bilmiyorum ama en hızlı şekilde ben böyle ilerliyorum. Şu an böyle bir çözüm buldum. Bu arada bak bir şey buldum. Orada birini gördüm. Direkt şeyin üstünden atladı. Şunun üstünden atladı. Oradaki kuşu da alırız böylelikle. Tekrar yukarıya çıkalım bakalım. Basamak varmış orada. Tamam, çözdük. Şunu da almış olduk böylelikle. Şurada bir basamak daha var. Tamam, süper. Aa, bak bir şeyler bulduk. Buraya geldiğimiz iyi oldu. Burada da bir şeyler var bu arada. Şunu da alalım. Süper. 67 tane oldu arkadaşlar. 100 yapabileceğiz gibi. Bunun üstüne nasıl atlayacağım ben? Arkada da var da bir şeyler. <laughs> Böyle yana doğru atlama gibi bir şey var mı oyunda? Nasıl yapacağız bunu bilmiyorum. İki kişi mi olmak gerekiyor buraya atlamak için? Dur bakayım. Yardım gerekiyor da gelen yok ya. Biri gelseydi atlardık diye düşünüyorum. Şimdi şurada bir şey mi var? Evet. Ama basamıyoruz ki üstüne. Neyse, dursun şimdilik. Buraları bir temizleyelim bakalım. Burada bir şeyler var. Bak karşıda bir brainrot daha görüyorum. Bu ne ya? Yangın çıkmış orada, anlamadım. Şunu da aldık, süper. Bayağı bir gizli brainrot bulduk. Şu tepedekini mesela nasıl alabiliriz? Düşünüyorum da yani bir şeyin üstüne nasıl çıkabiliriz orada? Hani basamak tarzı bir şey göremiyorum.
Zor gibi ya. Onun bir taktiği olmalı da. Ben bilmiyorum şu an. Yani bayağı bir yüksekte çünkü. Neyse diğerlerini alalım şu an. Vakit kaybetmek istemiyorum onunla. Şurada birkaç tane daha bir şey görmüştüm ama nerede? Bir daha bakacağız. Bu arada yola ara sıra bakmak gerekiyor. Çünkü yoldan da geçtiği için brainrotlar. Şu hamburgerliği alacaktım ben ya. Oraya gidelim bir. Orada yolu açtık ya. Şu an 68 tane topladık. Fena değil. 100'e çok bir şey kalmadı gibi. Kutuyu falan da açarız. Şu en tepedekini mesela nasıl alacağız? Şuradaki base'e bak. 20 katlı base var. Aa, şunun tepesine çıkabiliriz. Brezilya bayrağının arkasında bir tane brainrot saklı. İlla değmek gerekiyor. <laughs> Aşağı düşeceğim değersem. Hah, düşmeden almayı başardım. Şimdi şunun üstüne atladık. Muza nasıl atlayacağım? Muza atlayamam ki. Bu az önce şey olmuştu. Hamburgerin 4'e bas diyor. Anlamadım. Aşağı <laughs> düştüm. Aa, orada brainrot gördüm. Bir dakika, istemeyerek iyi bir şey yaptım. Yoldan artık bir şeyler gelmiyor. Şu mağaraya bir gidelim ya. 69 tane oldu. Daha fazlasını buluruz diye düşünüyorum mağarada. Bir mağarayı tekrar kontrol edeceğim. Bu tarafta değil. Öbür taraftan giriliyordu galiba. Orada bayağı buluruz diye düşünüyorum. İndekse bir bakalım. Şeylerin çoğu bitmiş yani, epiklerin. Artık Legendary falan kaldı yani. Tamam, süper. Girdik buraya. Burada bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum ben. Arka taraf neden böyle gözüküyor? Çıkış mı oluyor tekrar? Aynen. Şöyle bir gidelim. Burada kesin bir şeyler vardır arkadaşlar. Burada bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum. Da yanmadan gidersek. Ben hiç etrafa bakmadım doğru düzgün de. Var mıdır bir şeyler burada? Yok, bir şey gözükmüyor. Bayağı bir zorlu parkur yapılmış buraya. Aa, sonda var bir şeyler. Bir tane brainrot bulduk. Bu kadar mıydı burası? Devamı yok mu buranın? Şöyle bir tepesine bebesine bir şeyle bakalım da. Yani yakayım kendim o zaman. Başka bir şey kalmadı çünkü orada. Zaten bir tane varmış. Belki ben önceden toplamışımdır diğerlerini. O da olabilir. Şurada bir yangın var. Buradan gelmedik mi biz ya?
Tamam, zaten buradan geldik. Gitmeye gerek yok. Tekrar çıkabiliyor muyuz böyle? Çıkamıyoruz. Ölmek mi gerekiyor illa? Anlamadım ki. Başka bir şey yapamıyoruz burada. Tekrar çıkabilmek için ölmemiz lazım galiba. Şu anda kaç oldu bende? 70 falan oldu. 30 tane daha lazım. Şunun içine falan giriliyor mu? Aa, giriliyormuş. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Çıkışta yapamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Kaldım burada. 71 tane oldu. Yeter mi <laughs> acaba? Ben bunu nasıl 100 yapacağım ya? Dur, tekrar canlandırayım kendime. Like atmamızı istiyor burası. Bunun içine girişin bir yolu var o zaman. Bu bir şeyler yazıyor burada. He, chat'e yazınca otomatik kilidi mi açılacak buranın? Ama az önce ya hayır, aynı yere girdim. Dur, yanlışlıkla çıkış yapıyordum. Arkadaşlar 71 yaptık. Bir tane kutu açalım o zaman artık. Aa, tepeye bir şeyler gelmiş. Bu çatıların tepesine ben burayı almadım o zaman hiç. Bir dakika. Karşıya gidelim, bir tekrar alalım onu. Bu ne? Yanıma geldi direkt. Aa dur, yoldan bir tane daha geliyor. 73 olacak, süper. Şunu da aldık. Şu base'ler nasıl açılıyor onu anlayamadım ben. Bak base'in sanki şurada delik var gibi. Aa, geçiriyormuş lan. Aldık bayağı bir şey. Ne bunlar? Bunlarla bir şey yapılıyor mu? Ne oluyor? Bir şey yaptım. Işınlandı. Bir tane de kutu açabileceğiz galiba. Şunları bir alayım da öncesinde. Event gibi bir şeyin içine girdim. Kutuyu da açacağım en sonda. Dur bakayım, yeni şeyler atıyor. Çıkmayacağım. Vay be, yüze tamamlayamayacağımı düşünüyordum bir an. Bayağı çok topladık yani. Yeni bir brainrot ver. Yeni bir brainrot versene ya. Hadi be. Buradan illa kutu mu açmak lazım? Az önce kendi kendine bir şeyler düşüyordu. Buna basmamızın bir anlamı var mı? Yok galiba artık. Kutuyu açmamız lazım illa. Burada zaten şey olmamış ki. Süre dolmuş gözüküyor ama. Onu anlamadım. Niye açamıyorum mesela? Kutunun süresi dolmamış diyor da bende 00 gözüküyor. Anlamadım. Neyse, şu arkadaki şeye mi tıklayacağız? Buradan geri nasıl çıkacağım? Anlamadım. Burada ne yapmamız gerekiyor? Sürekli tıklamak mı gerekiyor? Nasıl çıkacağım ben buradan?
Allah Allah. Kaldık burada. Ama zaten bulduğun uyarısı çıkıyor. Demek ki bir şey mi atıyor? Ben içinde durduğum için mi görmüyorum? Topladıklarım gözükmediği için şey olabilir mi? Bir dakika şunu açayım. Oyuncular kapalı. Brainrotları açtım tekrar. Aa, anladım. Hep içinden bir şeyler atıyor ama bunları zaten bulduğum için pek bir anlam ifade etmiyor. Tekrar atalım. Bunları hep bulduğum için boş çıkıyor yani. Okey. Burada ne yazıyor nadirlik? Şimdi biz bundan indekste olmayan bir şeyi çıkarmaya çalışacağız sürekli. Bunu bekledikçe hep gelme olasılığı var mı yani? %2,5 diyor, diğeri %5 diyor. Sürekli denemem mi gerekiyor? Bir bakalım şunlarda ne eksik bizde? Ya bayağı eksik varmış bu arada. Şu zaten şey değil mi? Secret değil mi? O yok zaten bende. Bir deneyelim bakalım çıkacak mı? Ama bu kadar uzun bir sürede atması çok kötü. Yani 0.5 şansımız falan var yani. Bir bakayım. Tekrar bir deneyeceğim. Aa, çeviremiyoruz artık. Arkada çünkü. Bunu da alamıyoruz. Bunları almışız zaten, topladığım için bunları artık çok bir anlam ifade etmiyor. Şöyle bir çıkalım direkt buradan biz. Tekrar diğer base'lere girmeyi falan deneyeceğim. Bir bakayım. Şöyle bir şey yapacağım. Şunları bir kapatayım base'i. Bulduklarımızı kapattım en azından. Base'e nereden girmiştik biz öncekine? Tekrar oradan bir şey yapsak. Bak Taco Event orada hala devam ediyor. Garip yani. Şurada yumurta tarzı bir şey var. Alınıyor mu bu? Aa, alınıyormuş bak. Tesadüf bir şey buldum. Tekrar baştan başlayacağım. Ben bunların içinden nasıl çıkıldığını çünkü bilmiyorum. Aa, buraya da giriliyormuş zaten. Bu base'ler sonradan mı açıldı, biz mi fark etmemiştik? Şurada bir tane daha buldum. 82 oldu. Çok iyi. 83 oldu. Tabii bunlardan nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Bilen arkadaş varsa yorum kısmında yazsın. Ben her seferinde kendimi öldürüp çıkıyorum direkt. Şuradaki kutuyu açacağım en sonlara doğru. Şimdi base'lere girmeyi başardık. Şurada bir tane daha base vardı. Şunun içinde bir şey var mı? Şunu kilitleyince falan bir şey oluyor mu? Yok, kilitleyemiyoruz. Herhangi bir etkileşim yok burada. Tepelerinde bir şeyler olabilir. Şuraya tekrardan bir girelim bakalım. Start diyor. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Şey mi? Kıpırdamamak mı gerekiyor kırmızı yanınca? Yeşil ışık, kırmızı ışık gibi bir oyun galiba bu. Bir dakika. Mantığını çözdüm gibi. İki canımız mı var? Dur bekleyelim o zaman.
Dibine kadar geldim ama korkuyorum ölmeyeyim diye. Bekleyeceğim yine de. Aa, brainrot var orada. Hayır. İyi, canım gitmedi. Tamam, bir tane bulduk. Buradan devam edebiliyor muyuz? Sanki devam ediyor da şu öbür duvara nasıl gideceğim ki? Çok zor ya. Ne yapacağız şimdi? Ben buraya geldim ama buradan buldum galiba yolu. Şu yukarıya doğru çıkmak gerekiyormuş orada. Hayır hayır. Bir dakika. Tepeye çıkma bir şeyi vardı. Yolumu kaybettim. Oradan direkt tepeye çıkmamız gerekiyor. Anladım. Bir canım kaldı. Dikkatli olmam lazım. Heh, çözdük. Vallahi aşağı düşüyordum yine. Bayağı zor bir parkurmuş. Burada bir şeyler kesin vardır. Buraya doğru git diyor ama ne oldu? Abi bu ne? Arkadaşlar buraları bayağı zor. <laughs> Ne yapacağım ben burada, direkt koşayım mı yani? Öldüm ki, nasıl geçeceğim ben burayı ya? Hadi ilki kolay da diğerini zaten algılamak çok zor. Üç boyutlu olduğu için neyin nereden indiğini tam anlayamıyorum. Ben burada kesin öleceğim ya. Geçebilmem imkanı yok orayı. Geçmiş olsun, öldük. Yani ben orayı geçemeyeceğim belli yani. Çok zordu. Orayı biraz çalışmamız lazım. Öğreneceğim taktiğini ama. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Burada ama biz taco etkinliği falan yapmıştık değil mi? Bunlarda var mı özellik? Yok. Bunda var. Şöyle basıyoruz zaten herhangi bir şey olmuyor. Aa, buldum. En nadir bir not çıktı. Süper. 0.5'lik geldi ya. Çok iyi denk geldi bu arada. Oh be. En nadirini çıkardık arkadaşlar. Secret o galiba. Nereye geldi o? Aynen bak, Secret çıkardık. O bayağı iyi oldu. 85 tane topladık ya. Fena değil. Kaç dakika oldu? 24 dakika falan olmuş. Fena değil. 85'e kadar ulaştık. Zaten basit olanlar var. Şu timsahı falan almak basit. Onları hemen alabilirim zaten rahat bir şekilde.
Şöyle atlayalım şuradan. Şuradan atladım tekrar. Öbür taraftan atlamak gerekiyordu onu almak için. Burada obi tarzı bir parkur var. Orayı da yaparız. Bu arada orayı da yapacağım hemen. Videoyu bitirmeden önce orayı da yapacağım. Gel bakayım sen bir tekrar buraya. Buraya doğru gelecek. Yakalamam lazım onu. Şurada zıplayan bir şey varmış bak. Onu da yeni fark ettim. Onları yakalamak bayağı zor. Bunu kaçırmamam lazım. Hayır. <laughs> İğrenç atladım ya. Acele ettim. Biraz daha beklemem lazım. Buralardan kestirmeden çıkış falan yok mu ya? Şu kutuyu açalım bence. Bitirelim arkadaşlar. Aa, çıktı. Kutu çıktı direkt. Bunun yanına gelince zaten otomatik açılıyormuş. Yanlışlıkla açtım aslında. Bir şeyi fark ettim. <clears throat> Yani burada süre hep sıfır gözüküyor. Oyunda bug var galiba. O kutuyu peki nereden açıyoruz? Az önce bana çıkan kutuyu açabiliyor muyuz yoksa sadece aynen envantere bir şey gelmiyor. Onlar da nadir bir brainrot olarak geçiyor, anladım. Burada zaten normal shop üyeleri falan şeyleri var, öğeleri var. Şuradan mısırlı bir şey var ama oraya nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum. Ya buranın taktikleri vardır da bilmediğim için nasıl girildiğini falan çözmem lazım. Arkadaşlar bu videoda şöyle yaptık. Yani 86'ya kadar gidebildim ama devamı zor gibi ya. Neyse şimdilik bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Yani 100'e kadar ulaşamadım. Gerçekten zor. Etrafta bir şey kalmadı. Oyunu biraz daha çözeyim. Sizi de çok oyalamak istemiyorum yani videoda. Bir sonraki videoda artık 100'ün üstüne falan çıkmaya deneriz. Bazı taktikler var herhalde. Bilmediğim bayağı bir şey vardır. Bunları çözdüğüm zaman daha fazlasını toplamaya çalışacağım. Buradaki bütün brainrotları toplamaya çalışacağız. 216'ya ulaşıp indeksi tamamlamaya çalışacağız bu oyunda. Bu oyunun devam videosu gelir arkadaşlar. O yüzden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.